Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli Kütahya Müftülüğü Web TV izleyicileri, bir Hikmet Pınarından Damlalar programında daha birlikteyiz. Bugünkü sohbetimizde alemlerin nurdan varlıkları olan melekler konusunu işlemeye çalışacağız. Hadis-i şerifimizi Ayşe validemiz rivayet ediyor. An Ayşe radıyallahu anha galet, gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hulikatil melâiketu min nur ve hulikal cannu min mâricin min nâr ve hulika Ademu mimma vusife leküm. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki, melekler nurdan, cinler alevli ateşten, Adem ise size Kur'an'da tarif edildiği üzere balçıktan yaratılmıştır. Önce hiçbir şey yoktu. Sadece ve yalnız O vardı. Sonra yeryüzünü ve onu sabit tutan dağları, gökyüzünü ve onu bir kandil gibi ışıtan yıldızları, gündüzün ardı sıra geceyi, güneşin yanı sıra ayı, karanın yanı başına denizi, aşılayan rüzgarları, toprağı dirilten yağmuru, her şeyi ama her şeyi O yarattı. Ve Allah meleklerini nurdan yarattı. Cebrail aleyhisselamı, Mikail aleyhisselamı, İsrafil aleyhisselamı ve canları bedenden ayıran ölüm meleği Azrail aleyhisselamı. Cebrail'e meleklerden bir ordu verdi, bir de rüzgarı. Gökten inen yağmur, yerden biten bitki Mikail'le emanet edildi. Arşı taşıma görevi yanında sura üfleyerek kıyameti ve yeniden dirilişi bildirme işini de İsrafil aleyhisselama verdi.
Meleklerin nurdan yaratılmalarıyla kibirlenmeden ibadet etmeleri arasında bir ilişki olmalıdır. Tıpkı şeytanın insanın yaratılışına karşı gösterdiği tepkisinde görüldüğü üzere cinlerin ateşten yaratılması ile onlardaki kibir arasında bir ilişki söz konusu olduğu gibi narın yakma özelliğine karşı nurun aydınlatma vasfı arasındaki kesin fark, melek ile şeytanın yani cinlerin birbirinin zıttı varlıklar olarak yaratıldığını göstermektedir. Bu dört meleğin yanında insanın yaptıklarını gözetleyen ve yazan kiramen katibini, kabirde hesaba çeken Münker ve Nekir'i ve daha pek çok meleği o Allah var etti. Hepsinin ortak bir meşguliyeti, durmaksızın yaratana ibadet etmek, onu yüceltmektir. Ebu Zer radıyallahu anh'tan rivayet eden bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam bu hakikati şöyle dile getirmektedir. Ben sizin görmediklerinizi görür, işitmediklerinizi duyarım. Gök sarsıldı. Nasıl sarsılmasın ki semada bir meleğin Allah için secdeye kapanmadığı dört parmaklık bir yer dahi yoktur. Meleklere Adem Aleyhisselam'ın önünde saygıyla eğilme emrini Allahü Teala verdi. Ve önce Adem Aleyhisselam'a melekleri selamlamasını emretti. Git ve şurada oturan melek topluluğunu selamla. Onların nasıl karşılık verdiklerine kulak ver. Aldığın karşılık senin ve kıyamete kadar soyunun selamı olacaktır. Adem Aleyhisselam meleklere Esselamu Aleyküm diye seslendi. Onlar da Esselamu Aleyke ve Rahmetullah karşılığını verdiler. Yani bir de rahmet eklediler. Böylece meleklerle insan arasında bir yakınlık oluştu. Melekler insanın kötü yollara düşmesine razı olmayacak, bu durumda Allah'tan bağışlanma isteyeceklerdi. İnsan ile ise meleği dünya gözüyle görmediği halde fizik ötesi bir varlık olarak tanıyacak, onu iyiliğin sembolü olarak sayacaktı.
Değerli izleyiciler, henüz İslam ile tanışmamış Araplar arasında da meleklere iman söz konusuydu. Ancak sanki yaratılışlarına şahit olmuşlar gibi melekleri dişi varlıklar olarak kabul etmişler. Daha da ileriye giderek haşa onlara Allah'ın kızları demişlerdi. Meleklerin mahiyetiyle alakalı fazla bir bilgimiz yok. Ancak Kur'an'ın ve Hazreti Peygamber'in bildirdikleriyle sınırlı bir bilgiye sahibiz. Kur'an-ı Kerim'de meleklerin kanatlarından da bahsedilir. Ancak bizim bildiğimiz kuş kanadı değildir bu. Mahiyetini yine bilmiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak hem meleklerden hem de insanlardan elçiler seçtiğini bizlere haber vermektedir. Efendimiz Aleyhisselam'a vahyi getiren Cebrail Aleyhisselam'dır. Zaman zaman insan suretine girerek vahiy getirmiştir. Hepimizin bildiği Cibril hadisi buna bir örnektir. Yine zaman zaman melekler İslam ordularına yardım etmişlerdir. Bedir Savaşı'nda olduğu gibi. Hayat bekçileri, ölüm elçileri, sorgu melekleri, Allah'ın gözetleyen melekleri vardır. <clears throat> İnsanın sağında ve solunda durarak yaptıklarını ve yapması gerektiği halde yapmadıklarını, söylediklerini hep kaydederler. Bunlara kiramen katibin ismi verilir. Öldükten sonra kabirde hesaba çeken Münker ve Nekir isimli melekler de vardır. Melekler insanların selameti için onlara yardım ederler. Efendimizin bir hadis-i şerifiyle sohbetimize son verelim. İnsana iki ses ilham eder. İyiliği söyleyen, iyiliği fısıldayan ses meleğin sesidir. Kötülüğü fısıldayan ses de şeytanın sesidir. Hep meleklerin sesine kulak vermeniz temennisiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.